Yerlerde ve göklerde her ne ki olundu halk, Resulün hürmetine yarattı Cenab-ı Hak. Allah, iste vereyim buyurdu kendisine. O arzu eylemedi dünyalık hiçbir nesne. Ne mülk ve saltanatı, ne makam, ne rütbeyi, istedi fakirlikle bir de peygamberliği. Bir gün ziyaret için Cibril aleyhisselam, Resulün huzuruna girdi ve verdi selam. O server Cebrail'e buyurdu ki şöylece, evimizde bir lokma taam yoktu bu gece. O esnada İsrafil adındaki bir melek, Resulün huzuruna girdi selam vererek. Dedi, Ya Resulallah, Cibril'e dediğini Hak Teâlâ işitip gönderdi şimdi beni. İstersen altın olsun dokunduğun taş toprak ve peygamberliğini yap bir melek olarak. Buyurdu ki, İstemem ne altın ne parayı, İsterim kul olarak peygamberlik yapmayı. Yine her bir peygamber belli bir memlekete, belli bir zaman için gelmişlerdi davete. Peygamberimizse kıyamet gününe dek dünyanın her yerinde gelmiş veya gelecek her insana ve cinne ve hatta canlı cansız her mahluka peygamber gelmiştir istisnasız. Hem onun rahmetinden her şeye nasip vardır. Müminlere rahmeti açık ve aşikardır. Kafirlere rahmeti şöyle olur ki yine, hiç umumi bir azap gelmiyor üstlerine. Bir gün konuşurken o server Cebrail'le buyurdu. Hak Teâlâ bildirdi ki vahiy ile, seni rahmet olarak gönderdim aleme ben. Sana dahi bir nasip oldu mu bu rahmetten? Cibril aleyhisselam arz etti ki o anda, evet, rahmetinizden nasip oldu bana da. Zira Hak Teâlâ'nın kudret ve azameti karşısında sonumdan korkudaydım ben dahi. Vakta ki iki ayet getirmiştim ben sana, o zaman gitti korkum, kavuştum itminana. Çünkü o ayetlerde benim emin olduğum bildirilmiş idi ki, bu yüzden rahat oldum. Bu methü senasına kavuştum Rabbimizin, bundan büyük bir rahmet olur mu benim için?
Yine Resulullah'ın bil cümle enbiyadan faziletli olduğu bellidir ki şunlardan, sair peygamberlere inanmayan kafirler yaparlardı onlara çeşitli hakaretler. Onların bu iftira ve hakaretlerine her peygamber kendisi cevap verirdi yine. Lakin Resulullah'a Kureyş kafirlerinin dedikleri yalan ve iftiraları için Hak Teâlâ kendisi bizzat cevap vermiştir. Böylece Habibini müdafaa eylemiştir.